Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir şey deneyeceğim. Yani denemişler olabilir. Gözlerimi kapalı kombinler yapacağım. İşte burada kazaklar, burada pantolonlar. Çok karışıklar. Falan var işte. Şimdi bunları deneyeceğim. Ki inşallah iğrenç şeyler çıkmaz. Zaten yarısı başkalarının bunlar. Aldım, çaldım da diyebilirim. İzin aldım tabii ki de. Şimdi geçelim videoya. Gözlerimi bağlayayım ben geleyim. Evet, şimdi gözlerimi bağladım, geçiyoruz. İlk önce şey seçeceğim. Burası kazak bölümüydü, evet hatırlıyorum. Ağzım çok düştü şimdi. Bakalım. Normal şeyler seçmeyeyim. Bu ne? Bu pantolon. O yüzden bu taraftan seçeceğim değil mi yine?
Evet.
Allah'ım azabından seni mi aldım? Bunu en iyisi seçiyorum. Ben de heh, evet kaldı. Şimdi e, şey seçeceğim. Buradayım. Evet, sekiz adet kombinimden ilk kombinimi yapmaya gidiyorum. Şimdi yapalım. İlk önce bunu giyeceğim. Bir diğerlerini giyeceğim. Evet arkadaşlar, üstümdeki ve altındaki şu an mal durabilir ama şunu giydikten sonra bence güzel olacak. Evet arkadaşlar, bunların ikisi güzel oldu. Şimdi bir de buradan muhterem hırkamı giyeceğim. Bunun için de sizce nasıl olmuşum? Bence ben beğendim ve çok güzel bir kombin. Eee ne diyorsun? Evet, ben buna puan vermek istesem ben de bakayım bir. Ben buna altı vermiştim. Hortlağa benzedim azıcık üstündekiyle tabii. Daha tatlı olur. Ben bununla dışarı çıkmam. Doğru söyleyeyim. Hele şu üstündekiyle. Kim çıkar Allah aşkına? Ve tabii ki de bir şey daha söyleyeceğim. Bu üstümdekiler bana ait değil. Bu yüzden büyük geliyor. Bu ablamın tabii. Bana bu yüzden büyük geliyor. Üstümdekiler benim ama Allah'a şükür. Şimdi ikinci kombinime geçelim. Şimdi devam ediyoruz buraya. Şimdi yeni bir kombin yapacağım. Allah sabır versin. Bunu seçeceğim. Çarşafı çok iyi. Bakın size göstereyim. İnşallah görüş duruma düşmem. Ona da bunu seçeyim ben. Kaliteli mal. Şimdi bunlara da güzel bir şeyler seçeyim. Hmm. Bunu seçeyim. O zaman şimdi gözlerimi açayım. Kombinime bakalım. Evet.
İlk kombinimi giyeyim ben. Evet arkadaşlar, şu an restoranda çalışan garsonlara çok benzedim. Tek şeyim eksik. Şu taktıkları adını bilmiyorum ben. Şimdi <laughs> pantolonuma gireceğim.
Bir.
Giydim şu an. Neye benzediğimi ben de bilmiyorum. Şimdi hırkamı giyeceğiz. Sonuçları daha iyi öğreneceğiz. Bu da müşterek hırkamız.
Bir.
Evet işte bu. Ben şimdi kendime puanım. Ki siz de puan yorumlara sakın yazmayı unutmayın. Kendime puanım iki veriyorum. Birini şurada yazıyor. Bakın, rüküşlük kraliçesi. Uzatmaya gerek yok. Artık rüküşlük kraliçesiyim. Burada beğendiğim tek kombin ne biliyor musunuz? Bu pantolonla bunlar güzel olmuş. Fakat rengi ve şey, şeye benzedim. Dedikodu yapan karılar var ya, saçıma bir tane şey bağladım, onu bitti. Şimdi o zaman üçüncüye geçelim. Hadi ve geçelim. Tekrardan. Şimdi yeni bir kombin yapacağım. Bu sefer inşallah rüküşlük değil, ana kraliçeliği alırım. Şimdi bakalım. Bu ne? Kısa kol bu herhalde. Dur. Herhalde evet, kısa kol bu. Bunu alsam mı? Hayır, bu gün şey. Bu güzel herhalde. Bunu alacağım. Bu kombinime ana kraliçe kombini veriyorum. Şimdi buradan seçeceğim bir şey. Bunu almam. Etek almayı düşünüyorum buna. Ne olduğunu bilmediğim için. Etekleri. Etek vardı öyle. Neyse, etek yoksa başka bir şey alırız.
Kestik.
Severim. Şimdi buradan seçeceğim bir şey. Dur bakayım bakalım. Bunu seçeceğim. Bu ne? Neyse, bakmayalım. Şimdi bir tane bunu seçeyim. Mi yoksa senin etek seçeceğim bunu. Çünkü burada etek olduğunu biliyorum. Baksanıza bu etek. Evet, bunların ikisi. İnşallah kötü bir şey seçmem. Bunların ikisi şimdi deneyip ben geliyorum. Deneyip geleceğim. Gideyim ben.
Hırka.
Ya hırka seçmeyi unuttuk, doğru. Şimdi <laughs> iğrenç bir hırka seçmek istemiyorum. Ee, aha buna kot montu güzel gider mi? Bilmiyorum. Modacı değilim. Ben kot montu alayım yine de. Şimdi bunları deneyip geliyorum. Bekleyin. Mesela başka bir şey alırım. Şimdi bakayım bakalım. Tek parça kombin yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Evet. Bu vardı değil mi bende? Bunu alayım ben. Şimdi buna da çok güzel bir seni mi alsam? Güzel aslında bu. Evet, bunu alıyorum. Şimdi hırkamı seçeyim ben.
Hı hı.
Durup ne yapayım ben? Aa, saçıma takıldı.
İşte oh. Şunu istiyorum. Bunlar değil benim kombinlerim. Gidiyorum. Şimdi açıyorum bize bakalım neler seçmişim bakalım. Şimdi ben bunu çıkartayım. Şimdi ilk önce çok tanecik bir gömlek almışım. Şimdi bunu giyeceğim. Evet, şimdi üstümdekini giydim, görüyorsunuz. Ben de gördüm. Şu an memnun muyum? Hayır. Evet, sıradaki nasıl bir kombinciyim diye ben de merak ediyorum ve bunu giyiyorum.
Bir.
Evet, giydim, görüyorsunuz. Şimdi <laughs> hırkamı giyeceğim. Sonra kendimi iğrençli kraliçesi, kraliçesi olarak göstereceğim. Burada da yazıyor gördüğünüz gibi. Dünyanın en iğrenç kraliçesi. Merhaba. Hemen giyeyim. Param. Ee, buna verdiğim puan üç. Buna acıdım çünkü. Kendime iğrenç kraliçesi burada, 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 burada. Her yerde iğrenç kraliçesi yaptıracağım. Şimdi bu kaçıncı kombinimizdi? Üçüncü kombinimiz oluyor. Şimdi dördüncü kombinimize geçiyoruz. Allah'ım ne olur bugün ana bugünkü bu kombinimizde ana kraliçe olur umarım. Şu an çok hızlı konuşuyorum. Neden? Çünkü hemen videomun böyle güzel bir sonuç almasını istiyorum. Şimdi o zaman ben gözlerimi bağlayayım. Yeni kostüm giyeyim. Birazcık beni bekleyin. Evet arkadaşlar, şu an ee, dördüncü kombinimdeyim. İnşallah bu sefer ana kraliçe veya güzeller moda kraliçesi olabilir. Bakayım. Gece Saraçoğlu'na gönderme yapmadım. Sakın. Bunu mu giysem? Bu ne? Evet. Şey, bir diğer tarafta kazak var mı? Oradan seçmek istiyorum iki kombinimde. Ben görmüştüm.
Bir tane var.
Ondan alacağım onu. Ben nerede o kazak? Aha, bunu alacağım. O kazağı arıyorum şu an.
Yok Nazlı orada.
Buldum. Buldum.
Pantolonu. Burada yok şu an.
Bulacağım onu. Ben gördüm onu.
Onu aldık ya, karşı tarafa koyduk.
Ayıp ya. Ayıp. Bunu giyeceğim ben. Bu ne? Bu o mu? Bu o değil mi?
Bilmem.
Bu uzun kol. O uzun kol olduğuna göre buralara bakacağım. Ha, evet. Aa, bu mu?
Etek o.
Tek mi? O zaman o bu oluyor.
Tamam. Hırka seç.
Kaç. Ağzından kaçırdı, duydunuz değil mi? Bu ne? Bunu ne? Şuraya koyayım mı?
Hı.
Bunu istiyorum. Bu ne? Aldım. Benim kombinim bunlar da değil mi? Evet, o zaman arkadaşlar gözlerimi açayım. Ve bakalım. Çok zordu bu aşama. Aldığım kostümler bunlar. Ben bir saniye bakabilir miyim?
Arkanda o.
Bunu kapatın. Bunu istiyordum ya. Bir kere de yap şunu be. Neyse ben o zaman bu diyor bana aradığım kazak. Nasıl bir kazak görüyorsunuz? Evet. Giymek üzereyim. Ve arkadaşlar ben bunu giymeden önce doğrucu söyleyeyim. Yani giydikten sonra aynaya bakıyorum. Keşke bunların hepsini alsaydım. Sizce bu kombinli mi iyi? Şimdi giyeceğim mi? Veya bu mu iyi? Üstümdeki bu mu iyi yoksa diğeri mi iyi? Bunu da siz karar verin. Like yazacağım mı? O zaman taytımı giyeyim. Taytım da şekilmiş. Evet arkadaşlar bunu yine bunu da söyleyeyim. Bu da annemin. Kestirdik biz altlarını. Bir şeyler yaptım ama yine de <laughs> aynı oluyor. Evet, hırkamı giyeceğim. Son olarak da. Bu hırkayı ben ne zaman aldım? Neyse ben giymek istedim. Evet arkadaşlar giydim. Ben bir bakayım önden. Bu güzel oldu ama. Şimdi bakın. Neyse de. Ee, şimdi e, üstümdekinin bakın arkasına. Bunu ben nereden aldım ben de bilmiyorum. İşte işte öyle. Şimdi sizce bu mu yoksa diğer diğeri mi iyi bunun üstünde olurdu? Bu mu yoksa bu mu? Seçin. O zaman ben buna kaç puan verirdim ben? Düşüneyim bakayım. Diye ilk yaptığıma altı verdim. Buna da sekiz verdim. Evet, o zaman ben diğer videoma giderim. Tekrardan merhabalar. Şimdi bu kaçıncı kombinim? Beşinci kombinim oluyor. sekiz kombin yapacağız. üç kombinimiz kaldı. Şimdi kombinim ben. Ee, benim biraz. Hepsini bu bölüme aldık. Çünkü artık almak istedim. Bunu istiyorum. Umarım iyi bir parça seçtim. Siz karar verin. Koydum. Etek giyeceğim bunu. Elimizde iki etek var. Bunu ben size göstereyim. Sizce bu etek mi yoksa bu mu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şimdi ikisinden birini seçeceğim. Şimdi e, aldığım rengin hangisi olduğunu bilmiyorum ama bu iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü şerifeli filifeli bir şeyler. O yüzden seni seçiyorum. Hırka seçeceğim.
Seni seçeyim. Evet, bu gömlek değil mi? Gömlek.
Hı hı.
Doğru biliyorum. Evet, gömlekse bunu da alıyorum. O zaman gözlerimi açıp kombinime bakacağım. Ee, arkadaşlar e, şu an bundan bunu çok sevdim. İnşallah bunu da severim. İlk önce bakalım. Seni alalım. Bunu giyeceğim. Baran kombinim bu. Arkadaşlar aslında bununla da güzel oldu. Keşke bunu alsaydım diye çok çok çok. Şimdi ben hiç uzatmadan eteğimi giyeceğim. Arkadaşlar eteğimi umarım beğenmişsinizdir. Şimdi hiç uzatmadan bunu giyeceğim. Bu da güzel bence. Güzel oldu. Şimdi ben giyeyim. Ve evet, şimdi ben bunun önüne bağlayacağım tabii. Çünkü bu bağlama görüyorsunuz. Evet, bağlayayım. Şimdi bakalım, ben aynadan bakacağım. Sonra size bir karar. Güzel olmadı. Ben söyleyeyim size. Pikniğe gidiyorum. Ee, şimdi ben puanıma vereyim hiç uzatmadan. Hmm, puanım buna beş. Çünkü içindeki kombin süper oldu. Ee, şimdi altıncı kombine geçelim. Ben gider.
Bir.
Ben yine ben şov yapıyorum. Her gün şov yapıyorum. Şimdi bu sefer etek giyeceğim. Bakın bir tane eteğimiz var. Bunu giyeceğim. O şimdi Cinderella. Cinderella. Bunu alıyoruz. Yere bırakacağım bunu.
Bir.
Ya da arkadaşlar ben bunu almayacağım. Çünkü demin gördüğümüz, gördüm ben kombinleri bilmiyorlar tabii. O yüzden bu iflas etti. Bu şahane bakın. Bakın bunun altına bir pijamayla pikniğe gidebiliriz. Pikniğe gidebilirim. Acaba bugün piknik videosu mu yapsam? Şu sağlık düzelince. Sağlık işte. Hatasız kul olmaz derler. Başka bir şey arıyorum böyle. Hiç giymediğim. Pijama var mı burada? Pijama var mı burada?
Var.
Nerede peki? Neyse ben bir tane aldım, onu giyeceğim. Pijama alıp almadım. Şimdi şey giymek istiyorum. Bunu giyeceğim ben. Dur bakayım bu nasıl bir şey. Bu şey değil mi? Ee, aşk takımı yazan arkasında. O değil mi? Şu mor bir tane. Onu şeyden almıştım. Hatırlamıyorum. O zaman gözlerimi açıp bakacağım. İnanır mısınız? Bu videoyu çekeceğim diye gözlerim ağrı girdi. Ee, şey yapacağım. Şimdi bakayım. Dediğim gibi neye uygun şeyler. Ben diyorum. Şimdi, şimdi bunu giyeceğim. Evet arkadaşlar ben giydim bunu. Ben bunu giydim. Şimdi altındakini de giyeceğim. Hemen geçeceğiz. Bence güzel olmadı mı renklerin uyumu falan? Bu saça da böyle bir saç yaparım olur. Sıra bunu giyeceğim. Bunu ben Evet, giydim. Şimdi ben puan vereceğim hemen. Çok güzel oldu. Evet, ben buna dokuz veriyorum. Ve şimdi gidiyorum. Evet, buna dokuz vermiştim. Ben direkt diğer kombinime geçmek istiyorum. Ben gözlerimi bağlayacağım. Hemen değiştireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi iki kombinim kaldı. Hızlı bitirmek istiyorum artık. Seni alacağım. Hiç seçmeyeceğim artık. Arkadaşlar hiç uzatmayacağım. Bunların ikisini alacağım. Hemen yiyeceğim çünkü. Görmedim ama seçmek de çok zor artık. Şunu alacağım. Bitti. Evet arkadaşlar. Umarım bunda da güzel kombinler seçmişimdir. Hiç uzatmadan giymek istiyorum. Evet, giydim. Üstümdeki bence güzel. Şimdi hemen hiç uzatmadan altımdaki giyeyim. Arkadaşlar aynısını giydim. Çünkü ben kombinlerimde ben direkt bunu giyeceğim. Hiç uzatmadan lafı giyiyorum. Giydim. O zaman şimdi ben bir aynadan bakıp size cevap. Güzel oldu, beğendim. Buna da on veriyorum. Buna on veriyorum ve diğer videoma geçiyorum. Evet arkadaşlar. Ben gözlerimi bağlayıp diğer kombinime gideceğim. Umarım son kombinim bu da. Ben bu sefer hırkamdan başlamak istiyorum. Tek bir hırka kaldı. Güzel. Bunun bir benzeri Enes Batur'da da vardı. Bunları alacağım. Şimdi bu sefer kısalttım video. Neden? Çünkü zamanımız artık bitiyor. Sizin de canınız sıkılmıştır çünkü durmadan konuşuyorum. Ben de canım sıkıldı konuşmaktan. <laughs> Evet, üstünde yine giyeceğim. <laughs> Evet. Giyiyorum. Dur. <laughs> Arkadaşlar son kombinim. Ben de bunları giyeceğim. Şimdi koyayım, öyle giyeceğim. Düzelt. Evet, şimdi ben giyeceğim. Hah, giyindim işte. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bu kombinime on veriyorum. Ve videoyu bitirmeden önce konuşmak istedim. Cumartesi günü e, bir videom var. O videonun adı odada bir gün geçirmek. Öyle bir şey başlatacağım. Eğer böyle giyinme videolarından fazla istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Videomu beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Evde kalın, sağlıklı kalın. Beğenmeyi de unutmayın. Ee, biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Gördüğünüz gibi benim yaptığım hatalar çok var. Onları kapatmaya çalışacağım. Eksiklerim varsa özür dilerim. Şimdi ee, kısa bir ara.